Yağmur için adalet istiyoruz. Yağmur için adalet istiyoruz.
Benim kız çocuğumun av hayvanı gibi hiçbir değeri yokmuş. Ben o kızımı e, bunu yapan katilin yüzüne tükürmedim, gitmedim, he, küfür etmedim, hiçbir şey yapmadım. Ben, ben her şey ortadaydı. Ben mahkemeye başvurdum. Beş yıldır beni buraya geliyorum geliyorum. Bana hakaret ediyorlar. Kötü anneymişim, o seviyormuş. Şöyleymiş, o seviyormuş. Seviyormuş, seviyormuş, seviyormuş. Ben kızımı öldüresiye sevmedim. Ölesiye sevdim. Şu mahkemeler bitmeyecekse kendimi de öldüreceğim. Pompalı av tüfeğiyle benim kızım öldü. Ya bunun şakası mı olur? Gülsenize, şakaymış. Hadi siz de gülün. Komikmiş. Gülüyorlar, eğleniyorlar.
Adaletin bir an önce gerçekleşmesi için, o katilin tutuklanması için, gerektiği, hak ettiği cezayı alması için bir an önce işlemleri tamamlayıp mahkemenin adil bir karar vermesini bekliyoruz. Kanunlara uygun bir karar vermesini bekliyoruz.